Öncelikle Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Yol Erkan Kurulu, İsviçre Alevi Birlikleri Federasyonu İnanç Kurulu adına ve Basel ve Çevresi Alevi Kültür Merkezi adına sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İsmi Şah, ya Hak. Delilimiz yansın, yakılsın Hak Muhammed Ali aşkına. Delilimiz uyansın Pir İmam Hüseyin aşkına. Çün çırağı Fahri uyandırdı Hüda'nın aşkına, Seyyidil Kevser Muhammed Mustafa'nın aşkına. Saki Kevser Ali el Murtaza'nın aşkına, hem Hatice Fatıma Hayrun Nisa'nın aşkına. Şah Hasan Hulki Rıza hem Şah Hüseyin'i Kerbela, ol İmam Ekdiye Zeynel Aba'nın aşkına. Pirimiz, üstadımız Hünkar Hacı Bektaşi Veli'nin aşkına, erenlerin, evliyaların, ermişlerin, bilgelerin aşkına. Kudret kandilinden parlayıp duran Muhammed Ali'nin nurudur vallah, zuhredip küffarın leşkerin kıran elinde Zülfikar Ali'dir billah. Elinde Zülfikar, altında düldül, önünde kamberi dillere bülbül, Hatice Fatıma cennette bir gül, ona sırrım dedi Habibullah. Fatıma'dan geldi Hasan Hüseyin, onların nurundan Zeynel Abidin, 40 paraya bölündü Zeynel Abidin, çekeriz yasını hasbeten billah. Muhammed Bakır'la Cafer-i Sadık, Musa-i Kazım'la hem Rıza dedik, tarikat adabıyla cismini yuduk, hak buyurdu gönlü Beytullah. Ta ki naki imamların civanı, Hasan-ı askeri cisminin canı, elinde Zülfikar vaiz zamanı, vakit tamam oldu, gönderir hak. Viraniyem niyazım var üstaza, elinde Zülfikar'ım ehli gaza, bir dondan baş gösterdi Murtaza. Biz bir bildik, Allah eyvallah. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12'lerin, 14 masum pakların, 17 kemerbestlerin, 40'ların katarından, didarından ayırmasın.